Bismillahirrahmanirrahim. Bunların amacı Müslümanların güçlerini kırmak ve Müslümanları yok etmek, Müslümanları mahvetmek. Hem D N A'larıyla oynuyorlar, bitkilerin D N A'larıyla oynuyorlar. Böylece gençlik Allah'tan uzak, Hazreti Muhammed'den uzak, Kur'an'dan uzak bir gençlik geliyor. Ateist bir gençlik, deist bir gençlik geliyor. Sorgulayan bir gençlik geliyor. Bunlar neden hep genlerle oynanmasından sebep? Bunları kimler yapıyor? Çinliler, Amerikalılar ve Deccaliyet yapıyorlar. Mehdiyet hareketinde olan kardeşlerimiz de ne yapıyorlar? Sizleri uyarıyorlar. Dikkat edin. Genlerin, genleriyle oynanmış olan şeylerde şey etmeyin. Elinizden geldiği kadar şehirlerden uzak durun. Köylerde yaşamaya bakın. Yeşilliğin olduğu yerde güzellikler vardır. Hayvanların sesinin çıktığı yerde güzellikler vardır. Hepsi size bir şeyler anlatır. Anlayabilene. Bunlar yeni bir hastalık çıkartma peşinde ve bu hastalık çok büyük ölümlere şey olacak, sebep olacak ve korona tekrar bir parlama dönemi olacak şu anda. Dediğim gibi ancak yeşil yiyenler, Allahu Teala'yı çokça zikredenler, çokça telkin alanlar, dini telkin alanlar inşallah bu durumlardan kurtulacaklar. Ya Zülcelali ve İkram.